Şimdi sırada bir başka beklenen an var. Öyle ki Sanal Borsam yarışmasının sonuçları ve ödül töreni olacak. Yatırım Kulübü'nün ikinci kez düzenlediği Sanal Borsam yarışması, bunun da altını çizelim. At this moment now, there is prize ceremony of Virtual Stock Exchange second competition arranged by Istanbul Technical University Investment Club. Ve dereceye girenler çok güzel hediyeler kazandılar. Belirtelim hemen, yarışma birincisi EduYork'tan bir ay Kanada'da dil kursu, yarışma ikincisi Pupa Bilişim'den iPod Air, yarışma üçüncüsü Pupa Bilişim'den iPod Touch, yarışma dördüncüsü Pupa Bilişim'den Apple TV kazandı. Ve yarışma birincileri, hafta birincileri, yarışma hafta birincileri de yine güzel bir hediye kazandı. Onu da belirtelim, iPod Shuffle. Ve hemen İngilizce tercümeyi de yapmak gerekirse, first winner of Common Competition has won 1 month language course in Canada by EduYork Company. Second winner of Common Competition has won iPod Air by Pupa Bilişim Company. Third winner of Common Competition has won iPod Touch by Pupa Bilişim Company. Fourth winner of Common Competition has won Apple TV by Pupa Bilişim Company. And every first winners of four-time weekly competitions have won iPod Shuffle. Şimdi nihayet geçelim yarışma sonuçlarına efendim. Ve ilk hafta birincisi Boğaziçi Üniversitesi'nden Sayın Oğuz Sarıalioğlu oldu. Kendisi gelemeyecek, onun yerine Burcu Çavuşoğlu'nu ve kendisine hediyesini vermek üzere İTÜ Yatırım Kulübü'nden Sayın Eren Yıldırım'ı sahneye davet ediyorum efendim. Buyurunuz. We begin our prize ceremony with premiere of the first week competition, dear Oğuz Sarıalioğlu. I also invite to our platform Eren Yıldırım to present our gift to him. Buyurunuz efendim. Ve bir fotoğraf karesi de rica edeceğiz kendilerinden. Efendim hemen düzeltelim. Burcu Çavuşoğlu gelecek bilgisi verildi ama siz buradasınız. Sizi tanıyalım. Oğuz Sarıalioğlu değil mi? Efendim verilen bilgiler yanlış olabilir ama takdim edelim. Oğuz Sarıalioğlu'nu tekrar tebrik ediyoruz. Burcu Çavuşoğlu'na da teşekkürlerimizi iletiyor, sevgilerimizi gönderiyoruz efendim.
Buyurunuz. We congratulate him. Böyle aksaklıklar olabilir ama kendisinin gelmesinden ötürü çok memnun kaldık efendim. Şimdi de sırada moraller yerine gelmişken ikinci hafta birincisi var. Sakarya Üniversitesi'nden Sayın Emir Demir. Kendisini bu sefer Emir Bey'i sahneye davet ediyorum. Zira hediyesini alacak ve kendisine hediyesini vermek için de İTÜ Yatırım Kulübü'nden Sayın Hazal Çiftçi'yi de sahneye davet ediyorum efendim. Buyurunuz. The premier of the second week competition, dear Emir Demir. He is studying at Sakarya University. I invite to our platform him. I also invite to our platform Hazal Çiftçi to present our gift to him. Bu sefer doğru kişileri anons ettik ve doğru kişiler de sahnede efendim. Bir fotoğraf karesi rica edeceğiz. Sayın Emir Demir'i tebrik ediyoruz. We congratulate him for his success. Şimdi de sırada üçüncü hafta birincisi var. Ve üçüncü hafta birincisi bizim üniversitemizden, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Sayın Nizamettin Yalova'yı sahneye davet ediyorum. Ve kendisine hediyesini vermek üzere İTÜ Yatırım Kulübü'nden Sayın Efekan Dinç'i de sahneye davet ediyorum efendim. Buyurunuz. The premier of the third week competition, dear Nizamettin Yalova. He is studying at ITU, and I invite to our platform him. I also invite to our platform Efekan Dinç to present our gift to him. Bir fotoğraf karesi de rica edeceğiz. Nizamettin Yalova'yı tebrik ediyoruz. We congratulate him. Şimdi de sırada dördüncü hafta birincisi var. Yine bizim üniversitemizden, İTÜ'den Sayın Berkin Kara'yı sahneye davet ediyorum. Ve kendisine hediyesini vermek için de GOBI 14 Proje Koordinatörü Sayın Serhat Köroğlu'nu da sahneye davet ediyorum efendim. Buyurunuz. The premier of the fourth week competition, dear Berkin Kara, I invite to our platform him. I also invite to Serhat Köroğlu our platform to present our gift to him.
Berkin Kara'yı tebrik ediyoruz. We congratulate him for his success. Geçelim genel yarışma sonuçlarına ve aynı kişiyi çağıracağım. Berkin Kara'yı tekrar çağıracağım. Zira dördüncü oldu kendisi. Sanal Borsam dördüncüsü Berkin Kara oldu. Ve kendisine hediyesini vermek üzere yine GOBI14 Proje Koordinatörü Sayın Serhat Köroğlu'nu sahneye davet ediyorum efendim. Tekrar hoş geldiniz. Sayın Berkin Kara'yı tekrar tebrik ediyoruz. We congratulate him for his success again. Ve sırada üçüncü var. Sizi bekletmeden hemen açıklayalım. Sanal Borsam üçüncüsü Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden Sayın Abdullah Çelik oldu. Kendisi gelemeyecek. Onun yerine Kaan Kamanlı'yı sahneye davet ediyorum. Ve hediyesini takdim etmek üzere İTÜ Yatırım Kulübü Başkanı Sayın Melih Yahşi'yi de sahneye davet ediyorum. Dear Abdullah Çelik, who is studying at Karadeniz Technical University, became third winner. I invite to our platform him. I also invite the Chief of Investment Club, Melih Yahşi. Efendim, Kaan Kaman aramızda değil mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu kez kendisini kulisten takdim ettik efendim sahneye ve devam edeceğiz. Şimdi son iki kişi var sırada. Sanal Borsam yarışmasının son iki ismini açıklıyorum. Ve ikinci genel yarışma ikincisi Boğaziçi Üniversitesi'nden Sayın Oğuz Sarıali oldu. Sarıalioğlu'nu tekrar hediyesini almak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Ve İTÜ Yatırım Tebrik ediyoruz efendim. Buyurun, sizi yerinize uğurlayalım. Ve sırada artık birinci kişi var ve o birinci kişinin hediyesi de EduYork'tan bir ay Kanada'da dil kursu oldu. Bu güzel hediyeyi kazanan Sanal Borsam yarışmasının birincisi İstanbul Üniversitesi'nden Sayın Zeynep Başak Zavalsız. Ve hediyesini de Mecra Soysal verecek İTÜ Yatırım Kulübü'nden. Dear Zeynep Başak Zavalsız, who is studying at Istanbul University, became first winner. I invite to our platform her. I also invite to Mecra Soysal, our platform, to present our gift to her.